Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi dört yıl önce kurulmuştu. Şehre de önemli katma değer sağlamıştı. Sağlamaya da devam ediyor. Yeni eğitim ve öğretim dönemi öncesi gerek kayıtlar gerek lisans programları ile ilgili de son bilgileri Rektör Mehmet Sarıbıyık'tan alıyoruz. Hocam iyi günler.
İyi günler.
Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde yeni öğretim dönemi öncesi kayıtlar ne durumda, lisans programları ile ilgili doluluk oranı nasıl? Çok kısa bir değerlendirme alalım mı?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, bu sene e, üniversitemize e, yüzde yüzün üzerinde dolulukla memnuniyet içerisindeyiz. Yüzde yüz, yüzde yüzün üzerinde doluluktan kastımız da şu aslında. Bizim kontenjanlarımız e, altı bin beş yüz seksen iki öğrenci yerleşmiş.
Hı hı.
E, bu tabii normal kontenjanın üzerine bir de e, okul birincileriyle ilgili kontenjanlar da eklendiği zaman aslında doluluğumuz yüzde yüzün üzerine çıkmış oluyor.
Hı hı. Ne güzel.
Sadece lisans, lisans programlarında sadece şu anda bir bölümümüzde e, eksiğimiz var. O da inşaat mühendisliği bölümünde e, kontenjanımız dolmadı. O da Türkiye'nin her yerinde aslında inşaat mühendisliği ile ilgili olan kısımda bir e, düşüş söz konusu. Onun dışındaki tüm bölümlerimiz e, artısıyla dolu durumda, kontenjanların üzerine çıkmış durumdayız.
Hı hı.
Yani bizim bildirdiğimiz diyelim elli kontenjanın üzerine işte iki de okul birincisi kontenjanıyla elli iki, altmış olan ise iki de okul birincisi kontenjanıyla altmış ikiye çıkmış durumda.
Hı hı.
Aynı durumlar tabii ki bizde hem e, lisans e, öğrencileri hem de ön lisans öğrencileri var.
Hı hı.
E, ön lisans öğrencilerinde de özellikle ara eleman, aranan eleman, nitelikli eleman denilen e, öğrencileri de düşündüğümüzde burada da özellikle sanayinin e, etkin bir şekilde olduğunu düşünürsek e, tüm bölümlerimizde yüzde yüz artısıyla doluluk oranına ulaşmış durumdayız.
Peki hocam, e, üniversite e, öğrenim dönemi öncesi hazırlıklarını bitirdi mi? Hazır mı eğitim ve öğrenime?
Biz, biz eğitim öğretimle ilgili olan kısımda bizim eksiğimiz zaten yok.
Hı hı.
Ee, bizim, bizim tüm birimlerimizde öğrencilerimizin eğitim öğretim e, göreceği imkanlarımız hazır. E, hatta şöyle söyleyebilirim. Birçok üniversiteden daha ileri durumdayız. Hazırız.
Peki, teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.